Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. En çok sevdiğim serilerden bir tanesi ve sizin de bayıldığınız ama son videoyu izlemediniz. Bu seriye devam etmeyi düşünmüyordum ama buna mükemmel bir like atacağınızı biliyorum. En az beş bin like bekliyorum sizlerden. Takipçimin hesabını fulllediğim videosu ama bu seferki takipçim beni bayağı bir duygulandırdı videodan önce. Kendisiyle görüştük. Bu arada Aysu hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar Aysu arkadaşımız biraz kendini tanıtsın. Ee, Aysu biraz kendini tanıtır mısın bize?
Ee, Ben Azerbaycanlıyım, on üç yaşındayım. Ee, abi öncelikle sana teşekkür ederim e, beni kırmadığın için. İnşallah bana bir şey çıkartırsın, çıkartmazsan da canın sağ olsun. Yani beni kırmadığın için e, çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu arada e, dediğim gibi Aysu videodan önce konuştuk kendisiyle. E, kendisi hesabını Royal Pass almış. Ben onu teklif ettim. E, kutularını açalım Royal Pass alayım diye ama Aysu Royal Pass'i istemedi. Abi benim Royal Pass'im var dedi ve Aysu bu Royal Pass'i ne yapacağız? Sana veremiyoruz.
Ben istemedim. Ee, ihtiyacı olan kardeşlerim abimin e, şartlarına uyarak Royal Pass'ı kazanabilir.
Arkadaşlar Aysu gerçekten çok iyi kalpli kız. Beni çok duygulandırdı ve ben de buna bir kıyak olarak ekstradan bir tane de ben Royal Pass veriyorum. Bu videoyu izleyip kanala abone olup like atıp yorumlar kısmına da güzel bir yorum attıktan sonra I D'nizi yazın arkadaşlar. İki kardeşimize Royal Pass vereceğiz. Bir tanesini Aysu, bir tanesini de ben veriyor olacağım arkadaşlar. Aysu'nun hesabında sandıklar var. Aysu hazırsan başlayalım kutu açılımına.
Başlayalım abi.
Arkadaşlar bu arada bir iki gündür kutu açılımı gel, geç geldi. Onun sebebi de sandıkların yenilenmesini bekliyordum. Şöyle bildiğiniz gibi şuraya bir geçelim. Burada klasik sandığımız yenilendi. Onun yenilenmesini bekliyordum zaten. Güzel. Bu arada da şanslar da yüksek. Buradan belki bir şeyler düşürürüz. Ama öncelikle şöyle bir askeriden birazcık başlayalım Aysu.
İnşallah.
Dandik şeyleri bir çöpleri atalım. Böyle şansımızı bir hemen şurada şöyle hızlı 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 birazcık B P harcadıktan sonra tamam. Bu kadarcık yeter. Kötü şansımızı üzerimizden attık ve kötü şansımızdan kurtulduk ve malzemeyle başlıyoruz. Evet şu anda malzemeden başlıyoruz Aysu. Level'ın kaçtı bu arada şeyde R P'de? R P'de de bayağı yükseleceksin çünkü. Oo daha on sekizsin. Aysu kasmıyorsun galiba hiç görevleri.
Ay, ödevlerden zaman olmuyor ama kasacağım.
<laughs> Arkadaşlar şöyle tekliden biz başlayalım. Şöyle bir dokuz tane açacağım. Sonra buraya onlu gideceğim. Buradan bayağı bir sandık toplarız diye umut ediyorum. Oy güzel beş tane verdi bak. Bunlar işimize yarayacak Aysu. Bunlardan böyle güzel bir şey düşürdük mü sana? İyi olur. Bu arada ne istiyorsun? İstediğin bir set, bir kıyafet, bir silah deseni var mı?
Ee, premium sandıkta saçı beğenmiştim sarı olan.
Hı hı.
Şapkalıydı ama sen, e, sen ne çıkarırsan okeyim ben.
Evet. İyi tamam. Arkadaşlar bir keşke bütün kutu açılımları böyle olsa. Direkt okey veriyor. Biz ne çıkarırsak okey mi abi diyor. Umarım bu güzel kardeşimize çok güzel şeyler düşürürüm. Gerçekten uzun zaman sonra bu kadar e, bizi düşünen ve sizi düşünen bir izleyiciyle karşılaştım. E, şöyle bir e, hadi be şuradan bir şey alırız diye umut ediyordum ama.
Ya hep süreli, hep süreli arkadaşım ya. Hemen çakalım bir onlumuzu daha. Arkadaşlar bunlar böyle çerezlik ya. Böyle böyle çerezlik bunlar. Tişört müşört bunlar hep boş işler. Buradan bize sandık parçacığı versin yeter. Biz sandıkta vuracağız nasıl olsa. Vur abi bir onlu daha. Abi geçen gün bak bunun videosunu izledim. Barış da attı. Buradan hiçbir şey düşmüyor ya. Yüzlerce açtı Barış. Buradan daha kalıcı bir şey düşürenini görmedim. Eğer varsa bildiniz yorumlara yazın. Aysu hiç moralini bozma. Buralar hep böyle olacak. Buralar böyle insanları dolandırmak için yapılan yerler. Devam edelim abi. Hiç keyfimizi bozmak yok. Evet. Ay, ya bir şey verseydi güzel olabilirdi. Son onlumu da vurdum Aysu. Sence gelir mi bir şey?
Bilmem.
Aysu senin kendi şansın var mı peki?
Benim şansım kötü. Yok, çok kötü.
Çok mu kötü şansın?
Evet.
Tamam, bir şey alamadık. Ama burada ana bak burada birazcık daha harcayıp bunu yüzde iki yüz yapabiliriz G puanıyla. Şöyle ilk bir teklimizi açalım. Maske verdi. O kötü oldu. Ee, doksan altı G ile fullleyeyim mi bunu Aysu? Ne dersin?
Tamam. Olur.
yüz yapalım. Bir tane daha garanti ödül alalım en azından. Belki oradan bir şey düşürürüz. Ah be. yüzde yüz oldu. Tamam. Bir tane üç yüze şöyle. Aa, delireceğim ya. Aynısına verdi. Şuradan bir çanta olsaydı, bir tava olsaydı ya ne olurdu ya. Neyse.
Benim şansım çok kötü.
Vallahi şansın düşükmüş ama ben senin bak bu güzel kalbine inanıyorum. Ve arkadaşlar bu arada Aysu'ya güzel bir sürpriz yapmak istiyorum. Yorumlara yazın. Aysu'nun bu iyiliğinin karşısında kalmak istemiyorum. Onu oyundan arkadaşlar olarak ekleyeceğim. O zaten bir ödül değil arkadaşlar. Kendisini arkadaş olarak ekleyeceğim ama Aysu'ya ne kadar nasıl bir kıyak yapmam gerektiğini, Aysu'nun ne hak ettiğini de yorumlar kısmına yazın. Sizin yazdığınız güzel şeylerden bir tanesini seçip Aysu'ya güzel bir kıyak yapmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok iyi niyetli bir arkadaşımız. Şöyle ilkimi açalım. Evet, ayakkabı tabii bunlar, bunlar hiçbir sıkıntı gelmez. Vurdum gitti. Vurdum gitti, Aysu geliyor. Hazır mısın bak? Hazır mısın? Bak buradan bir şey alacağız. Oy, var mıydı bu sende?
Yoktu.
Çok güzel.
<chuckles>
Bak bu yokmuş. Yaramaz kedi setini aldık. Bu da yokmuş. Karanlık katil giysisi. Güzel. İlk onundan iki tane setimizi aldık abi. Bir tık içim rahatladı. Şuradaki en azından yeni gelen setlerden birini aldık. Bir tane de olmayan setini aldık. Bu güzel. Şimdi şuraya geliyoruz. Kıyıldan bir tanemizi vuralım. Bak yine hata yaptım. Ben burada direkt onlu vuracaktım. Bak bu hataları hep yapıyorum arkadaşlar. Şöyle onluyu vuruyorum. İlk garantimizi alalım. Yallah. Bismillah. Hadi koçum. Aysu'nun şansına, izleyicilerin şansına bize çok güzel bir şey ver Aysu ise. Çantayı aldık. Çok güzel. Seti de aldık. Bunu istiyor muydum bilmiyorum ama sevineyim mi Aysu?
Oha.
Şu arkadaşı da seni çok seviyor herhalde. Çok güzel bir tane punkçı gangster setini aldık. Ve üzerine de bir tane de çanta aldık. Güzel başladık. Güzel gidiyoruz.
Evet.
Yani ah vallahi şuradan yukarılardan da bir set alsak.
Abi ellerine sağlık ya. Çok iyi.
kutuları.
Ya vallahi bak daha oradan üç tane garantimiz var. Ben şuradan bir onlu daha vurayım. Şuradan da şöyle ne bileyim pembe olur, mor olur, kırmızı olur. Güzel bir şey ver bize ama bunlar değil. Bu var mıydı? Bu sende vardır kesin. O aynısından iki tane çıkardık. Aysu üç tane oldu. Güle güle kullan artık. Değiştirip değiştirip kullanırsın bunları. <laughs> Şurayı kapatalım abi. Premium'a geri dönelim. Şimdi Premium'dan ah, birazcık tekli gideceğim arkadaşlar. Çünkü benim tekli şansım biraz daha yüksek. Şöyle teklimizi vuralım. Hmm, olmadı. Şöyle bir tane daha vuralım. Bu arada buraları geç yapmıyorum. Güzel. Güzel, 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 güzel. Güzel. Bak. Tam senlik böyle minnoş, tatlı böyle sarışın. Aynı senin gibi. Böyle güle güle kullan Aysu'cum. Bu arada bunları beğeniyor musun, seviniyor musun? Hiç anlamıyorum Aysu ya.
Ay abi ben şu an sevinçten ne yaptığımı bilmiyorum ya.
<laughs> Yani arkadaşlar normalde kutu açılımlarında çok fazla inanılmaz şeyler çıkartamıyorum. Daha önce de çıkarttıklarım oldu. Bildiğiniz gibi buz diyarı falan filan da çok fazla aldığımız oldu. Aha güzel, bu da geldi. Bunu da hemen alalım şuradan Aysu. Zaten bunu sen alacaktın her türlü. Oo, iki tane klasik sandığımız geldi bak, çok güzel oldu.
Çok iyi.
Oh güzel güzel güzel. Biz buradan devam edelim. Vallahi arkadaşlar ama dur, ilk önce biz premium'da kalmıştık. Premium'u bir devam ettirelim. Burada biraz tıklama sorunları yaşıyoruz. Evet. Bunları geç demiyorum. Geç dediğim zaman çünkü bana sövüyorsunuz. Abi geç yapma, hiçbir şey çıkmıyor diye. Allah'ım ikincisini de aldık. <laughs> Full çanta süslemelerinden gidiyoruz ve daha garanti ödülümüzü almadık. Ee, Aysu beş tane daha açtığımız zaman bir garanti ödül daha alacağız. Umarım istediğim bir şey çıkartabilirim. Bak. Umarım galibinden çok istiyorum sana güzel bir şey çıkartmak. Umarım çıkartabilirim Aysu'cum. Ama ufak sıkıntılar ve talihsizlikler olabilir arkadaşlar. Şöyle galiba garantiye yaklaştan yaklaşıyoruz. Bunda galiba, bunda veya bir sonrakinde garantimizi alacağız. Abi hadi artık ver. Abi ver artık ya. Şapkayı aldık. Oh, saçı istiyorduk. Saçı istiyorduk, şapkayı verdi.
Ya. Canın sağ olsun.
Şunu istiyorduk ama onu verdi. Neyse, burada bir garantimiz daha var. Buradan ben bir tane daha açayım. Şöyle. Tamam. Artık premium'a geri dönüyoruz biz. Premium'dan devam edelim. Premium'dan şöyle birazcık tekli açacağım. Hop gözlük. Tabi tabi. Ya gözlük çok işimize yarayacak. Anasını sattığımın oyununda gözlük çok işimize yarayacak. P U B G Mobile artık bizde dalga geçme güzel kardeşim. Şöyle ben onlumu vurdum. Onlumu vurdum. Sonra birazcık daha tekli devam ederim ama bana güzel bir şey ver bak. Kardeşini.
Yine ya şu çapulcu setlerini verme artık. Bornoz verdi. Bornoz varmış.
Yine
Bu setten de varmış. Bundan da varmış. Delireceğim. Aysu güzel şeyler çıkartıyoruz ama sen de olduğu için sevinemiyorum. Vallahi sevinemiyorum. Şöyle birazcık tek devam edeyim ben. Arkadaşlar şu Aysu'nun çığlık attıracak bir şey çıkarmak istiyorum ya. Şu kız bir sevinsin artık ya. Birazcık daha. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Şu Aysu'ya güzel bir şey çık, yani güzel ne kıyak yapabiliriz bilmiyorum Aysu'ya. Kızın sevineceği ne olabilir? Gömlek verdi. Gömleklere sevinecek zaten P U B G Mobile. Bu kız gömleğe sevinecek anasını satayım. Aysu'cum sandıklar eriyor. Kendimi mahcup hissetmeye başladım ama ilk baştaki aldığımız bir iki set güzeldi. Onun haricinde kötü kötü olduk. Şöyle şuna da basarım abi. Sonra ben bir premium'a gidip garantimi alırım abi. Bu kadar kötü gittiyse burası kesin bize bir şey vermesi gerekiyor çünkü. Hiçbir şey vermedi abi. Şunu kapat abi. Şuradan premium sandığa döndüm. Şunu da kapatalım abi. Arkadaşlar şuradan bir onlumuzu vuralım. Garantimizi alalım. Ondan sonra tekli devam ederiz zaten. Allah kahretmesin. Pantolon ne? Şapkayı verdi. Bak seti tamamladık. Ya garanti ödül müydü o? Yes be! Yes be!
Bu araba çok iyi lan.
Oy sonunda. Aysu sonunda aldık.
Ay. Abi ellerin dert görmesin valla.
Abi sonunda aldık. Yemin ederim bir ara çok korktum. Gerçekten bu sandık açılımı gidiyor diye korktum ama birçok YouTuber'ın, birçok yayıncının elli bin U C yatırıp çıkartamadığı arabayı Aysu'ya bedavalardan aldık. Aysu iyi kalpliliğinin karşılığını bence gördün şu anda. Biz klasiğe gidelim.
Aynen.
Klasikten de onlumuzu vuralım abi. Bundan sonra hiçbir şey çıkmasa bile üzülmem. Gerçekten o araba için bile sandıklarımız zaten yüz kırk yüz elli civarında falandı. Öyle iki yüz falan değildi. Ee, bu kas kesin sende vardır. Aha bak dese bu da varmış. Aysu sende de olmuyor. Aa kara magma seti yokmuş ama senin gibi minnoş bir kız bunu kullanmaz bence Aysu.
Kask yok.
Senin gibi minnoş kız bunu kullanmayacağı için şöyle U C, U C alıyorsun değil mi?
Aynen.
U C'lerini alalım. Oh abi sonunda ya, yemin ederim sonunda çıkardık. Şöyle hemen sandıklara basalım. Kalan premiumları da şöyle birazcık tekli gidelim. Belki bir şey daha alırız. Buradan bir tane daha bir şey düşürürsek. Allah'ım bir ara var ya dedim aha geldi. Yani Aysu ayaklarını üşümesin diye oyun sana bir şey yolluyor böyle.
Bir kendi de giyerim.
<laughs> Bak bu da okula gideceğin için, demin derslerden bahsettik çünkü. Okula gideceğin için bunlar gerekli.
Evet.
Arkadaşlar son sandıklar.
Okulda yargı dağıttığımda giyerim.
Vay Aysu da var ya, az değil arkadaşlar. Ha, bunu da artık hapishaneye falan böyle prison'a gittiğin zaman kullanırsın. Bak bunlar önemli kombinler Aysu. Bunların kombinlerini yapman gerekiyor.
Allah'ım son dört sandığımız. Şöyle güzel bir şey daha. Ufaktan sevinebileceğimiz bir şey daha verirse bana çok mutlu olurum. Şöyle. Aha. Vur abi. Var mı bir şeyimiz daha? Gene ayakkabı verdi. Yok Aysu, senin ayakkabılarla alıp veremediğin bir sıkıntı var galiba. Ayakkabılarla ufak sıkıntılarını yaşıyor gibi. Gene pantolon verdi. Bu arada sandıkların da herhalde büyük ihtimalle sonuna geldik gibi duruyor. Bakalım bir ekmek banabileceğimiz bir şeyimiz kalmış mı? Oy güzel. Dört tane daha sandığımız var burada. Çok güzel. Oha bak bunu da almışız. Şöyle musibeti de alalım. O kadar şanssızız ki arda arda musibet verdi bize iki kere. Ona rağmen güzel şeyler aldık. Başka neyimiz var harcayabileceğimiz? Senin Sara sandığın da mı vardı?
Aynen.
Tamam. Arkadaşlar bu arada Aysu Sara sandığı da bayağı biriktirmiş. yüz on tane falan filan var. Şuradan şöyle onlu onlu açalım abi biz. Belki buradan da Sara sesi, Sara sesi, karakter parçası. Yani ben burada ne çıktığı zaman sevineceğini de bilmiyorum ama Aysu büyük ihtimalle sevinir. Bundan yokmuş sende.
Saç güzelmiş.
Mavi saç geldi. Bundan var mı sende? Güzel. Vallahi ben buradan ne çıkacağı zaman sevineceğini bilmiyorum. Sara nasıl alınıyor? Ne yapılıyor? Premium karakter parçası geldi. Bundan varmış zaten. Şöyle şunları bir hemen çerez olarak ezelim. Direkt gidip direkt sandıkları toplayacağız. Güzel.
Ay, hareket. İyi.
Dansını da dans mu hareket mi bilmiyorum artık Aysu. Bunları siz biliyorsunuz. Siz kullanacaksınız kardeşim. Biz bunlardan anlamayız. Biz sadece çıkartırız. Buradan da bir şey çıkmadı sevineceğimize göre. Çünkü Aysu çıkardığımız zaman arkadan bir tepki veriyor arkadaşlar. Şu anda da bir tepki gelmediğine göre. Biz devam edelim. Onlu onlu. Keşke bunları daha çok açmalı olsa ya. Güzel. Sessiz iç çekme.
Ay, güzel iyi.
Bir hareket daha düşürdük. Sen bunları galiba hiç açmadın. Buradan ne çıkarsa senin işine geliyor gibi hissediyorum ben.
Aynen.
Güzel. Şöyle şunları da vuralım. Son otuz tane kalmış. Ay güzel. Garaj kurdu Sara.
Çok
Güle güle kullan Aysu'cum. İyi bari. Buradan en azından bir tane daha kıyafet düşürdük.
teşekkür ederim.
Ee, bunu düşürmüştük zaten. Garaj kurduğunu yine aynı anda düşürdük. Ulan aynı şeyleri verme işte. Şu oyunda çıkan eşyayı bir daha çıkarması çok daha güzel olacak. Garaj kurduğunu yine düşürdük. Bunu bir daha düşürdük. Bunu da bir daha düşürdük. Şundan üç tane düşürdüm. Şundan üç tane düşürdüm.
Abi benim, benim şansım çok kötü ya.
Aa bak kar beyaz saçını almışız. Bu yoktu sende. Yokmuş sende. Güzel. Şimdi geriye dönelim arkadaşlar. Hemen nerede çantamız? Şuradan bir tane malzememiz varmış. Malzememizi vuralım. Hemen. Zaten bir şey geleceğinden değil ama açıyoruz işte öyle. Klasik sandığımızda ne var? Dört tane klasik sandığımız var. Bununla da vuralım abi. Sonra elveda deriz. Geçen böyle olduğu zaman buz diyarı düşürmüştüm bir tane takipçime. Gelen son sandıklardan. Buz diyarı vermişti ve çığlık çığlığa gitmişti ama o bugün o gün değil arkadaşlar galiba.
Ay, ben de o şans nerede?
Oy! Şirin tavuk tava. Güzel. Bak.
Senin gibi minnoş birine gerçekten.
Bana benziyor.
Aynen sana benziyor. <laughs> Tam aynısını ben diyecektim. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Bu arada Aysu'yu da oyundan arkadaş ekleyeceğim ama kıyağınızı lütfen yorumlara yazın. Aysu'ya nasıl bir kıyak yapalım? Bay bay. Aysu'cum çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ben teşekkür ederim.